Selamünaleyküm. Özellikle çok önemli eksikleri vardı rakibimizin. Ee, iyi bir zamanda Konyaspor'la oynadığımızı söyleyebilirim. Bugün özellikle ikinci yarı Adis Jahovic oyuna girdikten sonra oyunun şekli de daha çok değişti. Rakibimizin de e, tehlikeli atakları vardı. Beraberlik için çok çaba sarf ettiler. İkinci golü atınca da e, ilk yarıda da pozisyonlar bulmuştuk. İkinci golü atma şansı bulmuştuk. İkinci yarıda ikinci golü bulunca e, maçın mutlak hakimi olduk ve özellikle rakibimiz on kişi kaldıktan sonra da e, maçı kazanmasını bildik. E, oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Buraya bizlerle e, birlikte olan taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Oldu. Şimdi o, e, maç öncesi ve maç sonrası ile ilgili tabii birkaç cümlede etmekte fayda var. E, altı haftalık periyodu kazanamama periyodunu çevirme amacıyla başladık tabii doğal olarak içerideki maça. Son üç maçta, içeride oynadığımız son üç maçta özellikle kazanamamanın verdiği özel elektrik, gerginlik, takım üzerindeki gerginlik aynı zamanda zaten saha içinde de gözüküyordu. Ee, ama maça başlarken de hem rakibin çok özgüvenli, kazanan takım halinde olması ama bizim de özellikle Fenerbahçe maçından sonraki e, onu yani benim kendi içimde yaptığım analizlerle, takımla ilgili tarafıyla da Fenerbahçe maçından sonraki bizim ciddi bir e, enerji kaybımız var. E, toparlanma süreci çok uzun sürdü. Yani saatlere taşıyabilirsek maçın içinde hani e, biraz daha kendi kalelerine itersek becerileri oyuncularımızın biraz daha arttırma şansını da veriyordu. Maç öncesi bunlar gözüküyordu. Böyle oldu mu? Olmadı. E, tam da tersi oldu. E, tam yani sıkıntılı bir periyodun en sıkıntılı rakibiyle oynarken e, maçın hemen başında geriye düşünce bir anda e, özgüven yitimi daha da arttı. Çok net bir şekilde gözüküyordu ilk yarıda özellikle. Devre arasında tamir etmeye çalıştığımız en önemli şey burasıydı. Özellikle çocuklara bu konuda telkinler ettik hepimiz. Ee, bunun üstüne inmiş, binmiş bu harika statın, özellikle vurguluyorum bu harika, yani ligi, ülkenin en güzel statlarından bir tanesi burası. Ama yakışmayan zemin ve bozulan bir zemin demek lazım. Tıkır tıkır bir hareket, topun akışını bir türlü hızlandıramama hali. Çünkü geriye düştükten sonra en çok ihtiyaç duyduğumuz şey buydu. E, topun yavaşlamasıyla hata oranının artması, buna seyircinin de tepki vermesi tamamen bir e, yıkım tarafına doğru götürdü. Yani sportif anlamda yıkım tarafına doğru götürdü. E, bir türlü istediğim, istediğimiz ritmi ilk yarıda yakalayamadık. İkinci yarıya hem önce Adis sonra da Hurtado değişikliğe başladık. İkinci yarı gole kadarki periyot İstediğimiz hale getirdik maçı. Daha fazla orada oynamaya başladık. Yani olabilecek ölçülerde söylüyorum. Çok daha iyi olması gerekirken olabile, olması gerekiyor. Bugünkü şartlarda biraz daha götürdük. Girişimler fazlaydı. Ancak son haftalardaki bence yine yani bizim kendi hatalarımız, içimizdeki enerji kaybı, ritimli yakalamamız, öndeki oyuncularımızın ve alternatiflerinin sakatlık ve ceza problemleriyle karşılaşmasından kaynaklanan sorunlara eklenen çok net bir faulden sonra gelen gol tamamen e, oyunla işimizi kesti. Bir de Skubic'in atılmasından sonra zaten artık e, daha az tahribat nasıl olur diye düşünerek geçirdiğimiz maç haline geldi. E, dolayısıyla çok fazla lafı da uzatmanın anlamı yok. Ceza, sorulara geçebilirim. E, Rizespor'u bir kere daha tebrik ediyorum.